Geçenlerde havaalanındayım, oturuyorum. Baktım uçaklar rötar yaptı. Bir şeyler yapayım dedim. Bir video editleyeyim dedim. Düşündüm ne yapabilirim diye. Oturduğum yerde böyle klon videosu yapayım dedim. Ama daha önce de klon videosu yapmıştım ve bunu anlatmıştım. Bunun içine biraz daha böyle aksiyon katayım istedim. Yani sadece maskeleme kullanarak bir klon videosu değil de hem maskeleme kullanacağım hem de önünden arkasından böyle başka ozanların geçeceği. Ama daha önce yaptığımdan biraz daha komplike bir şeyi nasıl yapabilirim diye düşünüp taşınıp en sonunda şöyle bir video çektim arkadaşlar.
Paging one aviation safeguard to C thirty-one, one aviation safeguard to C thirty-one.
Bu videoyu da Instagram ve TikTok'ta paylaştıktan sonra çok soran oldu nasıl yaptın diye. Aslında programda başka YouTube videoları vardı ama bu kadar soru gelince de tabii ki anlatmadan geçmek olmazdı. Şimdi bu klon videosunu nasıl yaptığımı anlatmaya geçeceğim. Her anını izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer ilerleyerek izlerseniz mutlaka bir şeyi kaçırırsınız ve istediğiniz gibi bir klon videosu oluşturamayabilirsiniz arkadaşlar. Başlamadan önce bir de çok ufak bir sistemim olacak. Bu aralar çok sistem ediyorum biliyorum ama gerçekten deliriyorum bazen. Şimdi bu videoyu yaptım, paylaştım. Altına bazıları yazıyor ki işte elini sallarken orada el görünmez oluyor. İşte yüzünün yarısı bulanıklaşmış, tam olmamış, yapamamışsın, becerememişsin. Gerçekten kafayı yememek elde değil. Şöyle bir videoyu cep telefonundan yapabilmek zaten neredeyse imkansıza yakın bir şeyken eldeki maksimum imkanlarla bu videoyu oluşturuyorum ve hala eleştiren insanlar olabiliyor. Gerçekten inanılmaz. Ya oturup şunu After Effects'te ben dört dörtlük halini, kusursuz halini zaten yaparım. Ama benim olayım bunu cep telefonundan herkesin yapabileceği şekilde anlatmak. Neyse, sistemimi de ettim. Şimdi hadi videonun yapımına geçelim. Evet, canımız ciğerimiz CapCut uygulamasını açacağız. Fakat öncesinde geçenlerde de Instagram Story'de bahsetmiştim. V N uygulaması bizim CapCut'tan sonra kullandığımız en iyi ücretsiz video düzenleme uygulamasıydı. Maalesef artık ücret istemeye başladı arkadaşlar. O yüzden tek çare CapCut diyoruz ve CapCut'a giriyoruz. Umarım CapCut'ta bir gün ücretli olmaz da, gerçi arkasında TikTok olduğu için ücretli olacağını da düşünmüyorum ama ilk olarak buradan yeni projeye tıklıyoruz ve buradan düzenlemek istediğimiz videoyu seçiyoruz ve ekle diyoruz. Artık buraları zaten biliyorsunuz. Çok detaylı anlatmama gerek yok. Ben şöyle bir video çektim arkadaşlar. Bu arada videonun ilk başta sesini kapatayım isterseniz. Siz de öyle yaparsanız daha kolay çalışacaksınızdır. Çünkü üst üste katmanlar bindikçe sesler kafa karıştırıcı olmaya başlıyor. Şöyle bir video çektim. Hızlıca oynatayım. Havaalanında valizimin o çek çek kısmına telefonu yasladım ve telefonu sabitledim. Böyle bir video çekecekseniz daha önce de klon videomda anlatmıştım. Telefonunuzu ya bir tripoda bağlamanız gerekiyor ya da bir yere sabitlemeniz gerekiyor. Önce şöyle geliyorum. Koltuğa oturuyorum. Daha sonra buradan kalkıyorum. Bu arada kayıttan hiç çıkmıyorum. Siz de kayıttan çıkmayın. Ha bir de şu önemli. Kayıt alırken, bu tarz bir videoyu çekerken kameranızı açtığınızda arkadaşlar, şimdi pozlama olayı var şurada bildiğiniz gibi. Bunu mutlaka üzerine basılı tutup kitlemeyi unutmayın. A E A F kilidi yazıyor. Yoksa ışık değişimi, pozlama değişimi olacaktır ve istediğiniz sonucu elde edemeyeceksiniz bu tarz bir videoda.
Evet, ilk Ozan çıktıktan sonra şimdi ikinci Ozan geliyor. Burada da geldim, böyle oturuyorum. Bu arada her birinde kafamdan bir on saniye on beş saniye sayıyorum. on beş saniyelik ortalama video yapmak istediğim için hemen hemen eşit sürelerde oturmaya çalıştım her birinde. Sonra oradan kalktım yine. Bakın kayıttan çıkmadım. Şimdi üçüncü Ozan geliyor. Bu da diğer oturanlara bakıyormuş gibi yaptım burada. Sadece ekranın önünden geçiyor. Böyle bir hareket katsın diye videoya. Ve son olarak dördüncü Ozan geliyor. Buraya oturuyor. Ve burada böyle bekliyor. Saatine bakıyor filan işte. Artık gerisi tamamen size kalmış. Aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Başka başka konseptlerde, başka şekillerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim videomuzun düzenleme aşamasına. Burada oturmuşken başlayacağım ben. O yüzden şöyle oturduğumda burada böl seçeneğine tıklıyorum ve videomun başını siliyorum. Yani şöyle bir şey oldu. Bakın. Toplamda ne kadar? Bu kalkana kadar devam ettireceğim. Git, kalktım ve ekranın dışına çıktım. on iki saniye. Şimdi buradan bölüyorum. Evet, ilk parçam bu. Şimdi ikinci videoya gelelim. İkinci videoda şurada oturduğum halim olacak. Oturduktan sonraya geldim. Burada videonun üzerine tıkladım, böl dedim ve aradaki kısmı sildim arkadaşlar. Aradaki kısım boş kısım çünkü. Ve bunu bir üst katmana bindireceğim. Böldüğüm ikinci kısmı. Bunu seçiyorum. Aşağıdaki menüden bindirmeye tıklıyorum. Ve şimdi bu üst katmana çıktı. Bunu da üzerine basılı tutup şöyle videonun başına doğru çekiyorum. Yani ikisi de aynı sürede başlıyor gördüğünüz gibi artık. Bunun da sonuna gelip şuradan böleceğim arkadaşlar. Videoların süresi eşit olsun diye. Şu parçayı şimdilik şöyle sağa doğru kaydırıyorum. Kafamızı karıştırmasın. Şunların da süresini denkliyorum. İki tane elimde video var şu anda. Üst üste binmiş vaziyette. Arada bu arada böyle kasabilir, siyah ekran olabilir. Biraz bekleyin ve şöyle hafif hafif oynatın, geri gelecektir. Şimdi burada bir solda oturduğum halim var, bir de sağda oturduğum halim var. Fakat solda oturduğum halim videonun altında kaldığı için görünmüyor. O yüzden üstteki videoyu maskeleyeceğim. Üstteki video dediğimde CapCut'ta sıralama terse doğru gidiyor. Üstteki olan şu aslında, altta olan. Üzerine tıkladım bu ikinci bindirme eklediğim videoyu ve aşağıdaki kısımdan maske seçeneğine geliyorum. Maskeye tıkladım. Buradan böle tıkladım ve elimle şöyle şu bölme çizgisini döndürüyorum. Şöyle hafif de yumuşat, yumuşak geçiş yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde maskelemiş olduk. Şimdi iki tane klonumuz var elimizde. Şöyle izleyelim bir. Burada yalnız şöyle bir sıkıntı olacak şimdi bakın. Bu kalktığında burada maskeleme olduğu için buraya doğru girecek. Şimdi bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunun için birinci videonun üzerine tıklıyorum ve maskeleme alanına girmeden önce burada videomu bölüyorum. Daha sonra bu videoyu alıp bindirme seçeneğiyle en üste taşıyorum. Ve orijinal videoyu tekrar şöyle çekiyorum. Evet, şimdi de bu kayboldu. Şu küçük parçayı tıklıyorum ve buradan arka plan kaldır özelliğine tıklayarak arka planını kaldırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi önünden geçmiş oldu arkadaşlar. Sıra geldi diğer üçüncü Ozan'ın şuraya oturmasına. O videoda nerede? Şöyle bir arıyorum şimdi burada, bakalım. Bu diğer kısmı attığım videoydu. İleriye doğru sürükledik yani kafamız karışmasın diye. Üçüncü Ozan da gelip burada oturuyor gördüğünüz gibi. Bu kadraja girmeden önce bunu bölüyorum ve bu videoyu basılı tutarak üzerine şöyle sürüklüyorum. Bu da mesela şöyle ikinci saniyede falan girmiş olsun. Bunun da üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda en üst katmanda bu olduğu için sadece bu video görünecektir. Alttaki videolar görünmeyecektir. Tabi biraz beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi arada kasabiliyor. O yüzden de burada yapmamız gereken olay şu. Bu videodan arka planı kaldıracağız. Bunun üzerine tıklıyorum ve aşağıdaki menüden arka planı kaldır diyorum. Ve gördüğünüz gibi arka plan kaldırıldı. Şimdi diğer videolarda ortaya çıkmış oldu. Şöyle bir kontrol edelim. Evet. Geldi. Oturdu. Şimdi şurada da bu kalkıp gidecek. Evet, bakın bu kalkıp gittiğinde de şöyle bir sıkıntı oldu. Neden oldu? Çünkü bu diğer son eklediğimiz katmanın altında kaldı. Bunu en üste çıkarmam gerekiyor. Bunun için de şu küçük parçanın üzerine tıklıyorum ve buradan katmana tıklıyorum. Buradan da üçü seçiyorum. Yani en üst katmana taşımış olduk bunu. Buradaki sıralama mantığını iyi anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu son eklediğim videoyu da bölüyorum. Ve bir de önden geçen Ozan vardı. O nerede, ona bakalım. Şurada bir yerdeydi sanki. Evet, o da burada. Şuradan aldım. Bakın kadraja girmeden önce böldüm. Ve kadrajdan girdikten sonra tekrar böldüm. Diğer kısmı siliyorum. Şimdi bunu da alıp en üst katmana taşıyorum şurada. Geldik. Bu video da diğer videoları kapatacağı için bunun da arka planını siliyorum. Arka planı kaldır dedim ve kaldırdık. bir, iki, üç, dört, beş üst üste katmanla böyle bir videoyu CapCut'ta yapmış olduk. Ve videomuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra sağ üstteki ok butonuna tıklayarak galerinize kaydedebilirsiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi sizlerden de çok yaratıcı işler geleceğine eminim arkadaşlar. Yaptığınız videolarda beni de etiketlemeyi unutmayın. Hem Instagram'da hem TikTok'ta, hatta Twitter ve Facebook kullanıyorsanız oralarda da paylaşırsanız etiketleyebilirsiniz. Bu videodan sonra kanalımdaki diğer klon videolarını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Onlar biraz daha kolay. Belki oradan başlamayı da tercih edebilirsiniz yola. Ayrıca CapCut'la ilgili bir oynatma listesi de bulunuyor YouTube kanalımda. O videoları da izleyip CapCut'ta çok daha farklı videolar editleyebilirsiniz. Öyleyse kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.